Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben Ege.
Ee, biz kendimize yeni bir kanal açtık arkadaşlar. Adı da gördüğünüz gibi.
Kral Adamlar.
Ee, arkadaşlar e, bu kanalda neler yok? Hatta neler yok, neler var. Şimdi size göstereceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, oyunlar var. E, vloglar var, skeçler var. Vesaire şeyler de atarız arada arkadaşlar. Ee, oyunlar Ege saysın
Vegas Gangstar, Madex, FIFA on beş, Online Kafa Topu ve daha birçok oyun sizleri bekliyor.
vesaire. E, vloglarda genellikle eğlenceli piknik mesela olabilir. E, ondan sonra denize gider gidersek olabilir.
Denizde aynen.
Onun gibi vesaire şeyler. E, skeçlerde ise skeçler biraz vlog gibi,
Ama çok çok az gelecek. Yani o yüzden çok özür dileriz.
genellikle e, oyun videoları gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Vlog ve e, skeçler az gelecek çünkü Ege uzak bir yerde oturuyor benden. O Karşıyaka'da, ben Evka'da oturuyorum arkadaşlar. E, tek otobüs ama yani az buluşuyoruz.
Yani aynen.
Genellikle oyun videoları gelir arkadaşlar. E,
Arada zor olsa da birlikte, onunla birlikte aynen.
buluşarak arkadaşlar yaparız. E, eğer bize destek olmaya destek olmak istiyorsanız bil, e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer
Videolarımızı takip etmek istiyorsanız da
ve bildirim gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar.